Herkese merhabalar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Paylaştığımız tüm kataloglar resmi katalogtur. Siz de kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Hep beraber A yüz bir aktüel ürünlerini inceleyelim. Çaykur tiryaki çayı yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Yudum Egem'den sızma zeytinyağı iki litre dört yüz kırk dokuz lira. Persil'in sıvı deterjanı yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Bingo'nun yumuşatıcısı yüz otuz dokuz lira. Fairy'nin bulaşık makine kapsülü otuz üçlü iki yüz yedi lira. Barilla'nın makarna çeşitleri otuz dört lira doksan beş kuruş. Mini dondurmalar altılı yüz otuz dokuz lira. Taft'ın saç spreyleri yüz yirmi lira. Taft Ultra Matte saç spreyi iki yüz elli miligram yüz yirmi lira. Taft'ın saç köpüğü yüz yirmi lira. Schlesinger'ın erkek parfümleri iki yüz yirmi dokuz lira. Ülker Çokoprens çikolata kremalı sandviç bisküvi onlu otuz sekiz lira. Arko, Derby, Gillette markalarında yüzde kırka varan indirimler mevcut. Ok ürünlerinde yüzde otuza varan indirimler mevcut. Bir şah tam yağlı sütü bir litresi otuz lira. Bir şahın laktozsuz sütü bir litresi otuz üç lira elli kuruş. Peynes'in süzme tam yağlı beyaz peyniri beş yüz gram altmış dokuz lira elli kuruş. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peyniri sekiz yüz gramı yüz doksan dokuz lira. Bahçıvan rende mozzarella peyniri elli dokuz lira. Milk'ten krem peynir beş yüz gramı yetmiş iki lira elli kuruş. Minik'ten rulo kaymak yüz elli gram elli dokuz lira elli kuruş. Pınar'ın kreması iki yüz miligram otuz dört lira elli kuruş. Tek beşli krema otuz dokuz lira elli kuruş. Darene sütler on lira yetmiş beş kuruş. Sütaş'ın sütleri kırk dört lira. Mehmet dana sucuklar yüz kırk iki lira elli kuruş. Piliç şinitzel yetmiş yedi lira elli kuruş. Piliç kokteyl sosisleri elli iki lira elli kuruş. Bolmex'in vişne reçeli yüz yetmiş lira. Bolmex'in çilek reçeli yüz elli lira. Nestle'nin tam tahıl ve pirinç gevreği yetmiş beş lira. Colgate çürüklere karşı koruma diş macunu otuz dokuz lira doksan kuruş. Colgate Max beyazlık beyazlatıcı diş macunu otuz yedi lira elli kuruş. Colgate'in çocuk diş macunları kırk beş lira.
Colgate'in diş macunu kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Torku'nun tam yağlı toz peyniri iki yüz yetmiş beş lira. Bahçıvan tam yağlı toz peynir bir kilogram iki yüz kırk beş lira. Fairy'nin sıvı bulaşık deterjanı doksan dokuz lira. Kadın ve erkek deodorant çeşitleri doksan dokuz lira. Ustasından çorba çeşitleri bir alana bir bedava kampanyası altı lira yirmi beş kuruş. İnce ıhlamur bir alana bir bedava devam ediyor elli beş lira. Sophie Pearl yeni doğan çocuk bezleri kırıklı kırk yedi lira kırk beş kuruş. Sofia Pearl mini çocuk bezi kırk iki elli dokuz lira yirmi beş kuruş. Sofia'nın midi çocuk bezi otuz dörtlü elli dokuz lira yirmi beş kuruş. Maxi çocuk bezi otuzlu elli dokuz lira yirmi beş kuruş. Junior çocuk bezleri yirmi üçlü elli dokuz lira yirmi beş kuruş. Çocuk bezi X large yirmi iki yirmili elli dokuz lira yirmi beş kuruş. Kaanların yağlı siyah zeytini bir kilogramı yüz elli lira. Kaanlar yağlı siyah zeytini beş yüz gramı yetmiş beş lira. Bal parmak, bal kovan çilek balı, çiçek balı yüz kırk dokuz lira. Terezya'nın kuru meyve gün kurusu seksen beş lira. Tarış marka üzüm kurusu otuz dokuz lira elli kuruş. Peros'un konsantre yumuşatıcıları seksen beş lira. Elsev'in şampuan çeşitleri doksan dokuz lira elli doksan kuruş. Erzak kapları kırk dokuz lira. SanDisk bellek on altı gigabayt seksen dokuz lira. SanDisk Micro Card otuz iki gigabayt doksan dokuz lira. Tek Blue'nun kadın jakarlı atletleri kırk dört lira elli kuruş. Kadın taytlar elli dört lira doksan kuruş. Ahir'in şerit peyniri iki yüz elli gramı altmış beş lira. Ahir misket peyniri iki yüz elli gramı yetmiş iki lira elli kuruş. Ahir çubuk peyniri yetmiş iki lira elli kuruş. Ahir tulum peyniri dört yüz elli gramı yüz kırk dokuz lira. Tarabya çeçil peyniri iki yüz elli gram yetmiş beş lira. Zeo'nun baharatlı çekirdeksiz yeşil zeytini dört yüz gramı altmış dokuz lira elli kuruş. Zeo siyah zeytin dokuz yüz gram yüz doksan dokuz lira. Zeo çizik yeşil zeytin altmış dokuz lira elli kuruş. Danone milkshake yoğurtlu içecekler yirmi dört lira elli kuruş. Fıstık ezmesi seksen dokuz lira elli kuruş. Anavarza tüp çam balı otuz lira.
Eker ve Torku markalarında yoğurtlar iki yüz gram on dokuz lira elli kuruş. Orkide'nin ayçiçek yağı beş litre üç yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Güven Alsan natürel sızma zeytinyağı üç litresi altı yüz kırk beş lira. Alazara çiçek balı dört yüz elli gram yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Doğanay'ın acılı şalgam suyu bir litresi yirmi dokuz lira elli kuruş. Öncü marka biber salçası dokuz yüz gramı yüz dokuz lira doksan kuruş. Bingo'nun bulaşık makine kapsülü otuz altılı yüz kırk beş lira. Oma'nın toz deterjanı beş buçuk kilogram üç yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. A B C'nin sıvı çamaşır deterjanı üç litresi yüz kırk dokuz lira. Mis'in Arap sabunu bir litresi kırk dokuz lira elli kuruş. Solo'nun bambu katkılı tuvalet kağıdı on altılı yüz dokuz lira elli kuruş. Solo bambu katkılı kağıt havlu on altılı yetmiş iki lira elli kuruş. Nivea mini rulon çeşitleri kırk sekiz lira. Pantene'in tüp saç kremleri yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Süt, Sütaş'ın şişe ayranları on iki lira elli kuruş. Sütaş orman meyveli kefiri bir litresi altmış beş lira. Altın Kılıç karamaya ayran kırk dokuz lira elli kuruş. Sütaş kreması otuz dokuz lira. Sütaş labne dört yüz gram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Sütaş höptirik meyveli yoğurtlar otuz dokuz lira elli kuruş. Sütaş sütler altılı altmış beş lira. Solo peçete iki yüzlü altmış dokuz lira. Ülker Biskrem ekstra kakao krema dolgulu bisküvi otuz iki lira. Eti Bindolu fındık kremalı yer fıstığı parçacıklı gofret yirmi beş lira. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.